Evet. Hepiniz oyuncu kanalında merhaba arkadaşlar. Benim ev. Bugün sizlerle birlikte Planner beş D adlı bir uygulamayı deneyeceğiz. Hemen Play Store'a gibi indiriyoruz. Uygulama bu arkadaşlar. Bu yani hepsini yönetiyor ama bunu yüklemenize gerek yok. Böyle görünüyor yüklediğinizde beşte diye. üçte beşte. Burada mesela ne var lav? Neler var? Çocuk odası dizaynı, mutfak, banyo dizaynı, mutfak dizaynı premium, yani pahalısı dairesi, ofis dizaynı, yatak odası dizaynı ve o mutfak dizaynının parası olanı. Mesela bunun adı normalde şöyle bir özellik var. Burada şöyle burada göstermiyor mu? Yok. Mesela Ikea var. Ikea ile ev mesela şey var. Ev planı için Ikea. Ikea ile anlaşmışlar sanırım. Ben öyle diyorum. Ben öyle diyorum. Mesela burada gördüğünüz gibi cardboard resmi var. Cardboard'u benim tavsiyemde olmuyor. Ama sadece planın, yani planın planı beş D'nin kendi sanal gerçeklik gözlüğü var. Onu, onu satın alırsanız düzgün görüyorsunuz. Ben bir kere yüklemiştim başka bir cihaza. Berbat galiba tavuyorsun falan şeyde Planner beş D'nin gözlüğünde. Evet arkadaşlar, bunları dedikten sonra hemen en önerdiğim Ikea. Mesela çocuk var. Ikea. Çünkü Ikea'da yüklediğin uygulamadan her şey var. Arkadaşlar mesela bu var. Aman. Evet arkadaşlar, bunu açtım mı? Şuna tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Geçelim buna, iptal diyelim. Böyle bir şey çıkıyor karşınıza. Buna dokundum mu şöyle evinizi bir eve taşıyabiliyorsunuz. Ben taşımayacağım diye göstereceğim. Evet, buna tıklıyoruz. Bu evin şeyi ne kadar olacağı. Şu küpü seçerseniz evinizde bir küp oluyor. Sonra Mesela burada teknoloji var. Al yavrum. Evet, gördüğünüz gibi bu çalışıyor. Mesela böyle yapalım. Arkadaşlar bunu renklendirmek istiyorsanız dokunun. Buna basın. Basın. Ve buradan istediğiniz rengi seçin. Ne istiyorsanız artık. Ben sevdiğim rengi seçeceğim. Bunu. Neden olmuyor? Mesela neden olmuyor? Neden olmuyor ki? Mesela şuna deneyelim. Şuna. He. Çalışma masası mı? Arkadaşlar hatta bunu görmek için gerçekte şuna tıklıyorsunuz. üç D'ye giriyorsunuz. Ve buradan büyütüyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir evimiz oldu. He. Ovalı sıvı yapıyor. Arkadaşlar şimdi bir tane de laptop koyalım. Laptop. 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 Şöyle olsun. Laptopumuz güzel abi. Biz Ikea'yız. Arkadaşlar ben de neden hepsi parasız? Çünkü ben e, söylediğim gibi şu Ikea'yı kullanıyorum. Ikea'yı yüklediğinizde hiç giriş yapmanıza gerek yok Ikea kartınıza falan. Benim zaten Ikea'yla hiç ilgim yok. Kartı falan da yok benim. Kartı diye bir şey varsa Ikea'da zaten. O yok bende. Yani direkt giriyorsunuz. Ikea'daki ürünleri bu aya getirmişler. Lan bunlar Ikea'da mı? Bilemeyeceğim alalım. Evet bunlar şey. Logo falan. Suda başka ne var? Heh, televizyon var. Diğerleri pahalı diğerlerinde arkadaşlar. Mesela sadece şu televizyon açık. Lan böyle yapabiliyor muyuz? Taşı oluyor. Anladım. Taşı.
Evet. Şöyle bir televizyon almak istiyorum. Evimize. Lan televizyon neden yok? Mesela bu neden yeşil? Çünkü yani ona göre uygulamamız yok. Sonra beşlerin başka bir uygulamasını yapabilirsek o varmış. Onu anlatıyor bize. Getir getir. Getir, bizim evimiz burada mı? Getir manyak ya. Bizim evimizi şeyde sanıyor. Ama dükkanda sanıyor. Tövbe. Televizyonu koyuyor. Ay, buraya mı koyduk bey? Ben televizyonun yerini hiç sevmedim. He, adam gibi bir yere koy bey. Dizayn yapıyoruz. Şuraya bir tane çalışma masayı koyalım. Çalışma masayı nerede? Ben başka tutamıyorum. Hı. Arkadaşlar böyle. Mesela şöyle koltuk yapalım. Çocuk odasına koltuk nasıl yapılır ya? Onu merak ettim de arkadaşlar, o yüzden yükledim. Giysi gibi duruyor ya böyle. Bir tane giysi. Arkadaşlar bir de çamaşır makinesi koyacağım. Şu teknolojiden ev eşyaları diyelim. Ev eşyaları mı? Ya bu fırın gibi bir şey yok işte. Ev eşyaları var. Hı, şu. Burada mesela bir tane masa koyalım. Güzel. Adam gibi bir masa koyalım. Mesela şu masa olabilir. Ne koyacaktık biz buradan? Çeşme. Çeşme beni yıktırmaz. Çeşme beni yıktırmaz. Arkadaşlar şöyle güzel ev aldı. Şöyle televizyonun yakınına mı koyacağız? İzlerken şey yapın diye. Hı. Şimdi bir tane daha masa koyacağız. Sandalye.
O sandalye gibi bir şey koyacağız. Evet. Şöyle yapacağız. Doğru. Evet, televizyon izlerken kullansınlar diye böyle bir şey yaptık. Evet. Koltuk. Bir de şöyle hani hastanelerde falan olur ya böyle. Onlardan koydum iki tane. İsteyen çocuk alsın. Bu kadar koydum. Şimdi bir evimize bakalım. Bir de şunlar kötü halde. Çünkü bu yok. He arkadaşlar. Bunun gerçek uygulaması var. Şu. Göstereyim mi? Videonun başında göstermiştim. Üstü hatırlamıştım. Evet arkadaşlar, bu var. Arkadaşlar bunun güzel seviyesi de gibi gelebilir. Bunu yüklersem ev dizaynı da bölüm iki diye. Mesela arkadaşlar ev, ev dizaynı böyleydi. Ev, ev dizaynı bölümümüzün ikincisinin gelmesini istiyorsanız like atıp yorumlarda ikincisi gelsin yazabilirsiniz. İkincisi gelsin. İkincisinin gelmesini çok çok isteyenler ikincisini ikincisi gelsin diye yorumlara yaz, yaz, yazsınlar. Az isteyenler yani gelmesi de olur, gelse de olur diyenler de beğensin. Ben videoyu beğenenler de e, ikincisi de gelmesi de olur, gelse de olur diyenler de like atsın. Hiç gelmesin diyenler ve beğenmeyenler de dislike atsın, yani beğenmesin. Arkadaşlar bugün böyle bir video çektik.
Bir dakika, hepinize özür dilerim. Zaten yazmıştım özür diye açıklamalarda. Onu ben yazdım. Yiğit falan yazmadı. Ben yazdım. Dedim ki özür dileriz. Her gün video atamadık demiştim. Onun için de hepinizden özür dileriz. Her gün video atmaya çalışacağız. Arkadaşlar bugün böyle bir uygulamayı denedik ve hmm, söyleyeceklerimi söyledim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.